Sevgili Trabzonsporlular, Transfer T V Plus kanalından hepinize iyi akşamlar. Evet, Trabzonspor'da kabarık bir liste, müthiş bir transfer harekatı tam gaz devam ediyor. Evet, Trabzonspor gelecek yıl şampiyonluğa ulaşacak. O birbirinden şaşalı yıldızları transfer etmek için dört koldan e, harekat düzenledi. Ve Transfer T V Plus kanalı olarak Trabzonspor'daki tüm gelişmeleri herkesten önce gün ışığına çıkarıp buradan gün gün sizinle paylaşıyorum sevgili Trabzonsporlular. Siz de Transfer T V Plus kanalına ilgi gösteriyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ama daha fazla Trabzonsporluları Transfer T V Plus kanalına bekliyorum. Çünkü bu kanal sizin kanalınız. Bu kanal sizin başucu kanalınız. Parolamız neydi? Transfer, Transfer T V Plus kanalından izlenir. Trabzonspor'la ilgili tüm transfer haberleri Transfer T V Plus kanalından izlenir. Önce Transfer T V Plus kanalı bu bilgileri verir. Sonra gazetelerde, televizyonlarda, internet sitelerinde, sosyal medyada benim buradan duyurduğum haberler birkaç gün sonra yayılmaya başlıyor. Siz habere ilk önce ulaşmanın ayrıcalığını, farkını yaşıyorsunuz sevgili Trabzonsporlar. Yapmanız gereken tek şey ne? Her şey bu kanalda bedava. Çünkü bu kanal sizin başucu kanalınız, sizin kanalınız sevgili Trabzonsporlular. Abone ol butonuna tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Sonra Trabzonspor'la ilgili ya da diğer takımla ilgili bütün içerikleri, videoları izliyorsunuz ve çektiğim videolara like, like atıyorsunuz. Yani beğeniyorsunuz. Sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi de bekliyorum. Evet, Trabzonspor'dan yine önemli transfer haberleri paylaşacağım. Ee, sevgili Bordo Mavili sevdalıları. Evet, Trabzonspor gerçekten Abdullah Avcı önümüzdeki yıl şampiyon on biri oluşturmak için inceliği sık dokuyor. Nokta atışı transferler yapacak. Bakasetas gibi, Berat gibi gerçekten önemli oyuncuları transfer edecek. İşte yerli oyuncuları gün gün sizinle paylaşıyorum. Şimdi ee, işte dediğim gibi Trabzonspor'un bu transferleri, iyi transferler yapabilmesi için bir bütçe oluşturması gerekiyor. Bunun için de başta satılacak oyuncunun e, kim olduğunu hep söylüyorum. Birinci sırada Uğurcan Çakır, ikinci sırada Abdülkadir Ömür. Ama Uğurcan Çakır'a şu anda Avrupa'dan onun üzerinde takımdan teklif var. Resmi teklifler de var. İşte Inter'den en son gelen teklif. Inter, Serie A şampiyonu Inter Uğurcan için büyük hazırlık yapıyor. Ve Trabzonspor'a şu anda önerdiği rakam yirmi milyon euro, bir sonraki satıştan yüzde yirmi pay. Ama Trabzonspor yönetimi E, haklı olarak e, milli takımında kalecisi olduğu için e, Uğurcan Çakır Euro iki bin yirmiden yani Haziran ayındaki Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan sonra karar vermek istiyor. Bunu söyleyelim. İtalyan basında Uğurcan Çakır'ı Inter forması e, giyerken kategorize eden e, foto- fotoğraflar da paylaşılmaya başladı, videolar da paylaşılmaya başladı. Yani Inter'de, Inter taraftarında Uğurcan Çakır heyecanı yaşanıyor şu anda sevgili e, Trabzonsporlular. Tabii buradan gelen parayla birlikte Trabzonspor transfere dev bir bütçe ayıracak ve Trabzonspor bu oyuncuyu e, bu oyuncudan gelen parayla istediği transferleri de yapabilecek. Bunu söyleyelim. E, Trabzonspor'da çok isim var. Çok isim var. Gerçekten e, verdiğim isimlerin dışında da yeni yeni isimler ortaya çıkıyor. Onları da sizinle paylaşacağım. Notlarımı çıkaracağım önce. Notlardan sonra sizinle bu isimleri paylaşmak istiyorum sevgili Trabzonsporlular. E, Marsilya'da talip olmuş bu arada Uğurcan Çakır'a, onu da söyleyelim. Resmi teklif Marsilya'dan da gelmiş. E, bunu söyleyelim. E, ve Trabzonspor'la ilgili notlarımı alayım. İzninizle sevgili Trabzonsporlular. Trabzonspor'da e, Cornelius ismi geçmeye başladı. Enteresandır Cornelius ismi. Cornelius konusunda hani benim aslında hani çok beğendiğim, istatistikleri çok iyi olan bir oyuncu değil ama e, bu oyuncuyla Trabzonspor ilgileniyor. Danimarkalı forvet oyuncusu biliyorsunuz Andreas Cornelius. E, ve Trabzonspor e, İtalya'ya bir sefer yapacak bu oyuncu için. Ama Parma'da kiralık forma giydi bu sezon ve Cornelius yirmi beş maçta sadece bir gol atabildi. Yani bu burası düşündürücü. Ha diyeceksiniz ki Ekuban, e, pardon, e, Charlotte'da Charlotte'da Crystal Palace'da başarılı değildi ama Trabzon'a geldi. Tam bir patlama yaptı. Haklısınız o konuda. O isim e, Cornelius konusunda Trabzonspor'un bir ilgisi var. Bunu söyleyelim. E, onun dışında e, tabii Cornelius'un asıl e, takımı Atalanta biliyorsunuz. Atalanta gerçeği var e, şu anda Avrupa'da. E, futbol olarak keyif veren bir takım, onu söyleyelim. Ger Gervinho vardı. Daha önce de Gervinho ile ilgili e, videolar çekmiştim. Sol kanat oyuncusu. Trabzonspor bu oyuncuyu istiyor. Parma'da iyi bir sezon geçirdi. otuz üç yaşında mı bu oyuncu? Bunu da söyleyeyim. Bu oyuncu ile ilgili kafamda da otuz üç yaşında olması nedeniyle soru işaretleri var. Hani Trabzonspor Gervinho'yu otuz üç yaşındaki bir oyuncuyu alır mı derseniz, Abdullah Avcı hani e, kaç yıllık sözleşme ister bir defa, yani Gervinho'yu almaya kalksanız iki artı bir, otuz altı yaşına kadar oynatacak mısınız? Bu durum var.
Trabzonspor'a Ryan Abit önerilmişti biliyorsunuz. Hataysporlu Fransız futbolcu. E, menajeri tarafından önerildi. Orta saha oyuncusu. E, ve yirmi dokuz yaşında bu oyuncu. otuz beş maçta üç gol, beş asistlik performansı var. Yıllık maliyeti oldukça düşük. Evet, e, Abdullah Avcı'nın orta saha rotasyonunda kullanabileceği bir oyuncu için, oyuncu olduğu için hani düşünülebilecek bir oyuncu. Yani Trabzonspor daha e, bu konuda karar vermemiş. E, bunu da söyleyelim. Bir yıl e, sözleşmesi sezon sonunda bitiyor Hatayspor'la ama bir yıllık daha opsiyon hakkı var. Bunu söyleyelim. Bakalım ne olur ama bu isim de var. Gutfaji ismi var Dinamo Zagreb'den. Besar Gutfaji. Bunu da söyleyelim. on altı yaşındaki oyuncu geleceğe yönelik bir yatırım düşünüyor Trabzonspor. Beşiktaş da bu oyuncuyla ilgili bir teklif yapmış. Bunlar da enteresan isimler. Bunları da paylaşayım dedim. Hatta Dinamo Zagreb'in Beşiktaş ve Dinamo Zagreb'de varmış. Şimdi haberi tercüme ederken görüyorum. Beşiktaş ve Beşiktaş'ın dışında Dinamo Zagreb'de bu oyuncuyu istiyormuş. Oyuncu on altı yaşında bir kaynağa göre, diğer kaynağı on sekiz yaşında bu oyuncu aslında on altı yaşında değil. Bunu söyleyelim. Ee, ve yetiştirme bedeli içerisinde olmak üzere beş yüz bin euro civarında bir rakam e, maliyeti var bu oyuncunun. E, ve Elif Elmas'a benzer e, özellikleri varmış. Yani Elif Elmas'a ben, pardon Elif Elmas gibi e, sıkıntılı bir transfer olabilir diyorlar. Çünkü FIFA kurallarına göre on sekiz yaşından küçük oyuncular uluslararası transfer yapamayacağı için transfer sürecinin zorlu olduğu ve bu nedenle oyuncunun bir yıl oynamama durumunun söz konusu olabileceği de belirtiliyor. Çünkü Fenerbahçe Kulübü de Elif Elmas transferinde bu tip sorunlar yaşamıştı. Bunu hatırlatayım. Yani e, yerli harekatı var Trabzonspor'da. Onu da sizinle paylaşayım. Bu arada yani Trabzonspor Keçiören Gücü'nden e, Alper Yılmaz, Çorum Futbol Kulübü'nden Nafican ve Bursaspor'dan Emirhan Aydoğan. E, bu Emirhan Aydoğan'ı biliyorsunuz on gün önce ilk kez Transfer T V Plus kanalında sizinle paylaşmıştım. Yani gün ışığına çıkardığım bir transfer haberiydi. Şimdi yeni yeni bu bilgiler gelmeye devam ediyor. Bunu da söyleyelim. Trabzonspor bu yabancı kontenjanın düşme ihtimaline karşılık yerli havuzu oluşturmak istiyor. Bu havuzda kullanmak istiyorlar. Bursaspor'lu orta saha oyuncusu biliyorsunuz Emirhan Aydoğan. Keçiören Gücü'nün sol kanat oyuncusu Barış Yılmaz. Ee, bu oyuncularla e, temaslar hızlanmış. Bu sezon otuz iki maçta forma giymiş Barış Yılmaz. yedi gol beş asistlik bir performans. İyi bir performans e, ortaya koymuş. Bunu da söyleyelim. Yani yaban atılı bir performans değil bunlar arkadaşlar. Bu takımlarda. E, ve E, Emirhan için otuz bir maçta bu sezon oynuyor ve e, o da çok e, Emirhan Aydoğan yedi gol dört asistlik performans göstermiş. Onu da söyleyelim. Nafican ise Nafican ise Çorum Futbol Kulübü'nden Nafican ise ikincilik beyaz grupta mücadele ediyor. Çorum Futbol Kulübü yirmi yaşında sol bek Nafican yardımcı. E, TRABZONSPOR Scout ekibi ve teknik ekip tarafından önce Scout ekibi bu ismi keşfediyor. Teknik ekip de izleyip beğeniyor. Yani TRABZONSPOR Çorum Futbol Kulübü ile temas kurup bu oyuncuyu da transfer etmeyi düşünüyor. Ha, bu oyuncular maliyetli oyuncular değil. Geleceğe yatırım sevgili Trabzonsporlar. Bunu söyleyelim. Onun dışında baba isimleri biliyorsunuz. KOİTA. KOİTA rotasyon forvet olarak düşünülüyor. Ee, diğer oyuncu EDİN VİSCA. EDİN VİSCA olması EFECAN KARACA. EFECAN da önemli bir oyuncu ama EDİN VİSCA Abdullah Avcı'nın A plus, A, A plus listesindeki oyuncu, A listesindeki oyuncu. Ben sezon sonunda bir sorun çıkacağını düşünmüyorum. TRABZONSPOR oyuncu gelecek. Onun dışında e, Mısırlı Muhammed Şerif biliyorsunuz. Al Ahly takımından. E, önce yedi buçuk milyon dolar istedi kulübü ama pandemi ve Mısır takımın Al Ahly'deki e, mali durumun sıkıntılı olması nedeniyle beş milyon dolara da bu işin bitebileceği söyleniyor. Oyuncu ve menajeriyle TRABZONSPOR zaten el sıkıştı. Kulübünü ikna etmeye çalışıyor. Andras Sporar var. Sporting Lisbon'dan. Onunla ilgili de Trabzonspor'un girişimleri devam ediyor. Bunu da söyleyelim. E BRUNO PERES zaten. BRUNO PERES de TRABZONSPOR anlaştı. E, Marlon kalsa bile rotasyon oyuncusu alacak. İyi bir sol bek alınacak oraya. Marlon'un çünkü Fluminense iki buçuk milyon euro istiyordu. TRABZONSPOR en fazla son gelen bilgilere göre yedi yüz elli bin euro gibi bir rakama bu işi bitirmek istiyor en fazla. Kaan Ayhan istiyor TRABZONSPOR. üç mevkide birlikte oynayabilen e, joker oyuncu. Trabzonspor'un çok istediği bir oyuncu. O da e, Abdullah Avcı'nın e, A listesinde yer alan bir oyuncu. Kenan Karaman da yine öyle. E, Kenan Karaman da e, çok yaratıcı bir oyuncu, iyi bir oyuncu. Dört büyüklerin tamamı istiyor ama o oyuncu Avrupa Futbol Şampiyonası sonrasında kararını verecek. Çünkü Premier Lig ve İtalya Ligi Serie A hayallerini süslüyor. Oyuncunun babası oğullarının Trabzonspor'da oynamasını istiyor. Hatta Trabzonsporlu yöneticiler de Abdullah Avcı da, teknik direktör Abdullah Avcı da Kenan Karaman'la iki kez görüştü ikna etmek için. Bunu da söyleyelim. Ee, sevgili Trabzonsporlular, Trabzonspor'da gün gün yaşanan tüm transfer gelişmelerini sizinle paylaşmayı sürdüreceğim. Ee, önemli bir habere e, ulaşmak üzereyim, onu söyleyeyim. Yılın bombası olur. Yılın bombası olacak bir habere ulaşmak üzereyim. Ama biraz daha araştırma yapmak istiyorum. E, çünkü dediğim gibi yani e, Yani elimde yüzde beşlik bir teyit de olması lazım. Yani e, menajer oyunu mu, nedir ne değildir bunu öğrendikten sonra sizinle paylaşacağım. Önemli bir isim sevgili Trabzonsporlular. Evet Trabzonsporlular, bugünlük e, transferde paylaşacağım gelişmeler bunlar ama yarın daha önemli bilgileri sizinle paylaşacağım. Sizin yapmanız gereken tek şey başucu kanalınız olan Transfer T V Plus kanalına abone olmak. Dediğim gibi bütün videolar, içerikler, her şey burada ücretsiz, bedava. Abonelik bedava, her şey bedava. Çünkü bu kanal sizin kanalınız. Siz ne kadar ilgi gösterip büyütürseniz bu kanalı, Trabzonspor'dan o kadar çok içerik paylaşırız burada sevgili Trabzonsporlular. Yapmanız gereken tek şey dediğim gibi Transfer T V Plus kanalına abone olmak. Çevrenizdeki tüm Trabzonsporluları Transfer T V Plus kanalına abone olmaya teşvik etmek ve çektiğim videolara beğenmek, yani like atmak diğer adıyla ve e, görüş, soru, önerilerinizi, her şeyinizi bekliyorum. Onlarla ilgili de bir gün video çekeceğim sorularınızla ilgili. Bunu da ifade edeyim sevgili Trabzonsporlular. Türkiye'deki tüm Trabzonsporlulara, dünya üzerindeki tüm Trabzonsporlulara Türkiye'den kucak dolusu selam ve sevgiler iletiyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Yarın tekrar bomba gibi, dediğim gibi bomba gibi videolarla, transfer isimleriyle, bombalarıyla buluşmak üzere. Sevgiler, hoşça kalın.